Zafer. Nereye lan? Böyle saklambaç mı oynayacağız evin içinde? İşim var ya. Nereye oğlum? Ne işim var? Kaybettiğim yılları kovalıyorum. Uyar mı? Ya zapma kardeşim. Ne olur. Tamam canını sıktım. Haklısın. Bir dinle be oğlum. Bir anlamaya çalış. Anlamaya çalışayım öyle mi? Sen inandığımız bütün değerleri bas, geç ama ben anlamaya çalışayım. Kusura bakma ya. Benim kafam senin kadar afonfisli değil yani. Mecburdum lan! Mecburdum! Ben de mecburdum lan. Sevdiğim kadın istemeye gitmeye mecburdum ben de. Ama gitmedim. Niye gitmedim? Kardeşimin yanında durayım diye gitmedim. Yıkılmasın diye gitmedim, yıkılmayalım diye gitmedim. E ben sana git dedim, durma köşede dedim. Öyle demedim mi? Git Selvişte de demedim mi sana? Doğru dedin zaten. Ben kimim ki abi ya? Ben senin köşende duran, seni gazlamaya çalışan bir adamım yani. Ben kimim ki? Olsam ne, olmasam ne zaten yani? Sen benim kardeşimsin. Ama bu mevzu başka. Oğlum bu maç başkaydı. Yıkılacaktım zaten. Bu mevzu yıllardır aynı Fırat'ım. Yıllardır aynı. Ben boksör değilim abi. Ben köşe adamıyım. Ben şampiyon değilim. Hiçbir zaman da şampiyon, mampiyon olamayacağım. Öyle bir derdim de yok. Ben köşede dururum anladın mı? Şampiyon yıkılmasın diye köşede dururum. Canıma dişime takarım. Sen yıkılma diye, ayakta kal diye, hayatta kal diye elimden geleni yaparım. Benim işim bu. Ama sen ben yıkılacağım diyorsan eğer, ben mecburum bu maçı kaybedeceğim diyorsan... ...benim yapacak bir şeyim yok ki. Gereksizim yani. Benim tuttuğum bütün dallar canıma batıyor. Sen, Selvi... ...sen merak etme beni, ben sığınacak bir köşe bulurum. Hadi eyvallah. Bahsetmiyorum inşallah. Yo ne rahatsızlığı? Ee, bir şey konuşabilir miyiz? Ya kötü bir şey yok değil mi? Yok yok korkacak bir şey yok merak etme. Zafer'le ilgili konuşmak istiyorum. Fırat yanlış anlama beni ama ben Zafer'le ilgili inan hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Çünkü ona söyleyeceğim her şeyi zaten söyledim. Eğer söyleyeceğim başka bir şey de yoksa benim birazcık yani. Selvi dinlersen beni anlayacaksın lütfen. Boksta köşe adamı ne iş yapar bilir misin? Bilirim tabii. Zafer'in yaptığı iş işte. Ama yani inan hiç umurumda değil. Köşe adamı ringde boksörü ayakta tutan kişidir. Yaralandığında ilk o müdahale eder. Ağır bir darbe aldığında, gardın düştüğünde ya da gücün pinin bittiğinde... ...haydi şampiyon diye köşende bağırmaya devam eder. Her şeye rağmen sana inanır, her şeye rağmen sana güvenir. Hmm. Eğer yenilirsen salon boşalır. Kimse kalmaz yanında. Bir tek köşe adamı kalır. Kendine olan inancını yitirdiğinde bile hala sana güvenmeye, hala sana inanmaya devam eden biri varsa köşende eninde sonunda şampiyon olursun. <laughs> Zafer boksör olmayı çok istedi. Ama olamadı. Ringde ayakta kalamadı. Başka bir sürü işler dendi. Sen benden çok daha iyi biliyorsun. Eninde sonunda ringin köşesine geri döndü. Bak Selvi, inan bana. Zafer benim gördüğüm. Hem ringdeki hem de bu hayatın içindeki en iyi köşe adamı. Ya ben ona boksan uzaklaş demedim ki hiç. Herhangi bir şeyden uzaklaşmasını da hiç istemedim ki. Sadece tek bir gece istedim ya, tek bir gece. Biliyorum, haklısın da. Ama Zafer'i de iyi tanıyorum o gece senin ve ailenin karşısına başarmış biri olarak çıkmak istedi. İşi gücü olmayan bir adam olarak değil, bir şampiyonun köşesindeki mühim bir adam olarak çıkmak istedi. Ya o benim için zaten mühim. Bir şey başarmasına gerek yok ki. Eminim senin için öyledir. Peki ya ailen? Çevrendekiler için de öyle mi? Selvi. Zafer senin gurur duyacağın biri olmak istiyor. Bunu da ancak o köşede durarak yapabilir. Anne, dön bir bak be yüzümüze ya. Alo. Ya gitsene. Kime diyorum? Alo. Kime ah, diyorsun Zaffer lan? Zafer abi. Hayır, hayırdır lan? Zafer abi, dur abi. Abi. <laughs> hayırdır birader? Hayır lan, hayır. Hayırdır? Hayırdır lan? Ha? Abi ne yaptık biz? Ne mi yaptın? Biz soralım bakalım. Başladılar. Ne yapacağım bilemedim işte. Özür dile. Özür dile. Hanımefendi özür dileriz. Kusura bakmayın ne olur. İçten dile lan içten. Hanımefendi ne olur kusura bakmayın özür dilerim. Tamam. İçten dile. Ya sizin özrünüzü falan istemiyorum defolun gidin yeter. Sen de dile. Dile lan. Özür dilerim. Zafer abi abi. Komanda alayım. Bir de havanızı alayım. Naş. Çok teşekkür ederim size gerçekten. Siz olmasaydınız yani bir ton uğraşacaktım bunlarla. Mahallenin pislikleri işte ya. Böyle böyle adam olacaklar ama. Çok teşekkür ederim ya, sağ olun. Rica ederim de. Adınız neydi acaba? Ben e, Servi. oldum. Ben de. Bu tarafa doğru gideceğim, babam bekliyor. Ben de böyle zaten, Gide, şey yapacağım. Babalar beklemez. Tekrar teşekkür ederim. Rica ederim ben teşekkür ederim. <laughs> Senin derinlerinde bir yerde buldum, sımsıkı sarılacak karışacak köklerini görmek